Hepinize merhaba arkadaşlar. Adam PC kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Windows 10 veya Windows 7 fark etmez. Benimkisi Windows 7. Bugün sizlerle hızlandırma tekniklerini göstereceğim bilgisayarınıza. Hemen hiç uzatmadan başlayalım. Bu bilgisayarımıza basıyoruz. Ondan sonra burada buraya özellikler diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi basıyoruz. Burada ondan sonra işte böyle şeyler falan çıkıyor. Benimki 2.20 GHz. Bir düşük RAM'iniz yapabilirsiniz. Gelişmiş sistem ayarları denen bir yer var. Oraya basıyoruz. Sonra şurada gelişmiş var. Yani size bilgisayarı diye çıkar. Donanım geçmiş. Performansa basıyorsunuz ve burada sizinki bilgisayarım için en iyi olan Windows 8 var. Onu en iyi performans için ayarla diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Ve tamam dediğinizde yeniden başlat diye bir yer çıkacak. Ama orayı yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Ondan sonra burada yine tekrar performansa diyorsunuz. Yani ben çıktım. Sonra burada gelişmiş var. Buradan sanal bellek denen bir yer var. Bu RAM'inizin hani daha iyi çalışmasını sağlar ama fazla yapmayın çünkü bu sanal bellek, yani yerel disk C'den falan kullanıyor. Sizde şöyle bir tik olacak. O tiki kaldıracaksınız. Şöyle bir şey de olacak. Sistem ve sistem yönetimi boyut olacak. Bu özel boyut yapacaksınız. Sonra buraya işte yazacaksınız. Yani ben olabildiğini yazdım buraya. Yani mesela sizinkisi mesela RAM'iniz ne kadar? 2 GB ise 2048 olacak. Ama buraya 30.000 yaz. Yani ne kadar yeterse şurada yazıyor zaten kullanabilir alan diye. Ona göre yapacaksınız. Yazacaksınız. Sonra ayarla diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Ve çıkacaksınız. Yeniden başa çıkabilir. Tam emin değilim. Ondan sonra yine tekrar tamam diyeceksiniz. Böylelikle olmuş olacak arkadaşlar. Sonra bir tane daha göstereyim size hemen. Yine bu bilgisayara gireceksiniz. Burada yerel disk C var. Ona bir kere basacaksınız içine girmeden. Sağ tık yapacaksınız. Ve özellikler diye yer var en altta. Oradan diski temizle yapacaksınız. Bu kesinlikle bilgisayarın şeyini silmiyor. Yani içindeki şey sadece önemsiz dosyaları siliyor bilgisayarınız için. Sonra işte böyle bir kutucuk gelecek. Bunu bekleyeceğiniz böyle. Bekleyeceğiz birazcık. Bu da beklene kadar duyuru yapayım. Yani bu benim ilk videom. Oyun videoları da gelecek. Ayrı oynatma listeleri oluşturacağım. Hani bir bu bilgilendirme videoları, bir de böyle çeşitli videoları, yani Windows 10'u falan tanıtacağım. Yani o yüzden güzel olacağına inanıyorum. Tabii sizin de desteğiniz var ve tabii şu an kimse, yani pek kişi izlemediği için gittikçe geçeceğimize inanıyorum. Ha, bakın geldi arkadaşlar şöyle bir yer. Şimdi burada böyle bunların hepsi tik işaret ya, ben önceden <laughs> yaptığım için size böyle olacak. Sonra buraları teker teker tik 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 atacaksınız, böyle hop tik atacaksınız. Sonra tamam diyeceksiniz. Dosyaları sil, birazcık bekleyeceksiniz. Yani o kadar fazla uzun değil. Aa, ne oldu? Heh. Hop şöyle alalım. Yani fazla beklemiyorsunuz. Birazcık bekleyeceksiniz. Ha, evet yaptı. Bu kaybolunca yaptı demektir. Bu kadar arkadaşlar. Aslında birazcık daha var ama onu da ikinci bölümümüzde yapmayı planlıyorum. Eğer bana destek çıkmak için like, yorum ve abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.